Selamlar arkadaşlar. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kasımpaşa maçıyla. Tahmin hiç yazmamışsınız arkadaşlar. İlk video izlenmiş bayağı bir. Takım olarak gene oynayayım. Siz bana yazın ki deyin ki bana takım olarak oyna ya da gene bildiğin gibi oyna diye söyleyebilirsiniz. Bir de skorları lütfen söyleyin. Türkçe spiker olsun mu yoksa normal bu şekilde mi olsun onu da söyleyin. Haydi bakalım başladık. Kasımpaşa'dayız. Fernando Torres. Ah. Yanlış yere gittik. Çok iyisin. Fred'i gördüm. Torres top istiyor. Torres içeri doğru gidiyor. Torres çekti kendini. Torres. Torres. İşte bu. Fenerbahçe'nin umudu Fernando Torres. Gol atıyor. Ne güzel çalımladı. İşte Torres'imiz Fenerbahçe'ye etkili geldi. Bakalım devamı gelecek mi kariyerde?
Fenerbahçe'nin golü 9 numara Fernando Torres.
Durum 1-0 oldu. Torres etkili. O. Fred topun kontrolünü kaybetti. Baskılı gidiyoruz. Harikasın. Oosterwolde. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Fred. Talisca'yı gördüm. İşte bir asist. İsmail gidiyor. İsmail. İsmail. İsmail vurdu ve gol. Asist benden. İsmail Yüksek golü atıyor. Güzel de gol attı ha. 2-0 öndeyiz Kasımpaşa'da.
Direkt 90'a taktı ha.
Fenerbahçe'nin golü 5 numara İsmail. Lütfen dikkat. Bir adet elma kartı bulunmuştur. Sahibinin kayıp eşya birimine başvurmasını rica ederiz. Teşekkürler.
Oy. Oosterwolde ileriye doğru bir vurmayı denedi. Çağlar. Anderson. Talisca'yı düşündü. İlk yarının sonu. Güzel gidiyoruz değil mi? Bu şekilde iyi mi? Böyle devam edeyim mi? Onu mutlaka söyleyin arkadaşlar. Kariyerimiz bu şekilde mi devam etsin? Nasıl derseniz öyle yapacağım çünkü. Birer maç birer maç mı gideyim? Onları falan söyleyin bana. Talisca ile geldik. Köşeden bir denedim ama olmadı. Oo, çok güzel bu.
Kasımpaşa topu döndürüyor. Torres defansa kadar. Oy!
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 66 numara Emre Mor. Oyuna dahil olan 21 numara Marco Asensio.
Çağlar golü atıyor. Offside. Bakalım. Evet, geçmiş offside.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Çağlar'ı koşturdum, gördünüz mü?
Çıkan oyuncu 94 numara Anderson Talisca.
Talisca çıktı. Szymanski oyunda.
Giren oyuncu 53 numara Szymanski.
Szymanski oyunda. 2-0 önde olmamızın rahatlığıyla ligde liderliğimizi sürdürüyoruz arkadaşlar. Maçın bitmesine saniyeler var. Evet, bir dakikalık duraklama süresi eklendi ama evet. Aslında burada güzel performans gösterdim. Üzerime düşen görevi yaptığımı düşünüyorum. Bir tane asistim var, bir de golüm var. İkon oyuncumuz Fernando Torres Fenerbahçe'ye uğurlu geldi. Biliyorsunuz gerçekte de reytingimiz bayağı bir yüksek.
3 dakikalık maçları yaptım. Maçlar yeterli mi sizce? Yoksa Türkçe anlatımı da ilave ettireyim mi? Bu şekilde devam mı edelim? Nasıl derseniz öyle yapayım. İsterseniz müzik falan vesaire de koyabilirim. Bunları bana iletirseniz sizin istediğiniz gibi oyunu oynayacağım. Bir sonraki mesajımızı okuyalım bakalım. En son bugün görüldüğü Utku Türkoğlu'ndan geliyor bize. Sana şapka çıkartıyorum bu sezon. Önüne çıkan tüm zorlukların üstesinden geldin. Fakat bu sadece başlangıç. Geleceğin senin elinde. Önerilere gittik. Şu an için bizi Villarreal istiyor sözleşme olarak. Yani şu an teklif var. Hedef kulüpte bu var. Oynayan maçta %100 performans tutturmuşuk. 102 gol atarsak bu önerilerde bizi tutturacaktır. Ben ama bakayım İspanya'da Real Madrid'e gitmeyi istiyorum. Bakalım önerilerde bu olsun. Serüvenim bu olsun. İleride Real Madrid'e tekrar geri döneceğim mi düşünüyorum. Bakalım ne olacağını hepimiz göreceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yatırımlar mevcutmuş. Bakalım. Yatırımlarda bir şeyler yapabilir miyiz? E-spor takımı tabii ki destekliyoruz. Telefon uygulaması, mikrofinans, giyim markası, spor ekipmanları, kozmetik, spor akademisi, restoran zinciri, borsa, her yerdeyiz arkadaşlar. Her yerdeyiz. Her yerden dört kolla sarıldık. Dinamo Zagreb maçı sizce ne olur? Bununla ilgili yorumlarınızı da yaparsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like'larınızı, yorumlarınızı, düşüncelerinizi aktarın bana. Ben sizin gibi ne istersem onu yapacağım. Sizin istediğiniz gibi oynayacağım oyunu. Bu şekilde devam edeceğim. Bana yazın. Torres'le, sade Torres'le oyna, takımla oyna, müzik ekle, taraftar sesi gelsin, tribün sesi gelsin. İşte ne isterseniz onu söyleyin bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.